Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biz Aksaray'a geldik. Elmas'a yine araba bakmaya geldik.
Selamünaleyküm. Gönlü güzellerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu kez, bu sefer galeri sitesinden değil, şahıstan bakacağım.
Hangisi bizim?
Bir de onlara baksın Elmas.
Senin acılı. <laughs> Oradan.
Beğenecek mi artık bilmiyorum, ya da biz mi beğenmeyecek, onlar mı bizi beğenmez bilmiyoruz artık. Yine geldik Aksaray'a.
İbrahim getiremedik arkadaşlar. Çiğ köfte yaptırsanız yerse, yersem geleceğim dedi. Onun bahanesine ben de aç değilim ama çiğ köfteye dayanamıyorum. Bu çocuk da bana çekmiş. Şimdi şöyle dışarıda etrafa bakaraktan yiyelim. Biz hep içeride yiyorduk. Kimse yok. Serkan aslında e, size yemek ısmarlayayım dedi ama çiğ köfte daha lezzetli geliyor bize. Bize afiyet olsun canlar.
Evet dostlar. İbrahim Bey çiğ köfte yemeye gelmiş buraya. Değil mi İbrahim? Çok uyanıksın İbrahim var ya.
Tatlı oluyor ne abi, seviyorum.
Tatlı mı oluyor? Annen yapsın yapsın ye evde.
Oo.
Geçen bir yerdeydik, hiç güzel değildi.
Aynen. Biz hemen şöyle Hasdöner'in yanındayız dostlar. Ben de birazdan oraya uğrayacağım. Ben bulguruna ne karnımı doyuramam. Buna verdiğin paraya yazık. Aslı bulgur, salça, tamam.
Ekmek var ama içinde.
Aman İbrahim, ben az sonra dürümü yerim.
İbrahim çek Serkan, beni çekme. <laughs>
<laughs> Size afiyet olsun. Görüşürüz dostlar videomuzun devamında. Artık nerede gelir onu da bilmiyorum.
Serkan.
Evet arkadaşlar, İlkay'ın evine yakın. Arası beş yüz metre filan İlkay'ın evine.
Siz kimin arabasıydı? Ha, onu Serkan yeni almış.
İlkay senin eve beş yüz metre anca bura.
He he benimkindenmiş abla, benim değil o.
İlkay da telefondan konuşuyor. Ama senin araba bu nasip olursa.
Arkadaşlar ben kırmızıyı hiç sevmiyorum. Yine kırmızı.
Vallahi ben de çok seviyorum.
Niye yine güzel? Kırmızı olacak bana.
Direksiyon da kırmızı.
Bence çok güzel.
<laughs>
Elmas sen al bunu. Beğenmezsen paranı al benden geri, bu ben bana gelsin.
Temize benziyor.
Hmm.
Baba direksiyon da kırmızı. Annem sevmez mi?
Teyze bizim şeydeki araba mıydı? Teyze baktınız mı? Yok teyzem değil. Bu onun şurada kırık yoktu. Bura kırık. O, o böyle değildi.
Bunları evet arkadaşlar, tamponu gördüğünüz gibi kırık.
Bak dedik ona.
İlk araba buymuş. Masraflarını düşeri gelmez.
Hacı senin evin karşısı yanındaymış. Boşa öyle kıvranmıştık biz.
Bilseydim benim evim şu karşıda. Öyle mi? Hele yabancı gelmedi. Buradan geçiyoruz bazen.
Teyze senin mi bu araba?
Benim he.
Anne abi.
Geçen zaman arabanın buradaysa. Damat almış ya.
Değil mi?
He, boyalı oldu var ya.
Herhalde boyanın rengi gibi geliyor ya bilmiyorum. İyi ben gidiyorum o zaman. Zaten belli oluyor.
Şurada şu şey kaldı.
Şurada. Yağmur mu?
otuz sekiz miydi neydi?
otuz sekiz.
otuz sekizmiş bacı. <laughs> Eşim iki bin sıfır altı da.
otuz sekiz plaka.
Öyle mi?
Dün de bir arabaya baktım, o da sıfır altı dedi ki o sıfır altılı gezin diyor. Biz normalde Aksaraylıyız ya.
Evet.
otuz sekiz nereydi? Kayseri miydi?
Kayseri.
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 Selam olsun buradan da Kayseri'ye.
Evet, bizi izleyen tüm takipçilerimize selam olsun.
Kayserilere selam olsun. Artık arabamız olduğu için e, plakalara da şey diyoruz. Hani önem veriyoruz, evet, öğreniyoruz.
Önem mi veriyor? Önceden eskiden hiç çekmiyordu. Ben pek dikkatimi çekmiyor.
Bay bay anne.
Plakalar niye?
Şimdi yavaş yavaş istiyorum, ben öğrenmek istiyorum, seviyorum.
Ben de çok severim. Ben de severim plakaları. Hep bakarım.
Ehliyetin var mı teyze?
Var mı?
Kaç senedir kullanıyor?
doksan yediden beri kullan.
Sen de çekelim mi YouTube'a?
Maşallah.
Yok ya.
Tamam, teyzeyi çekme o zaman.
<laughs> Uğraşma.
Tamam.
<laughs>
Eşim de vefat etti. Şimdi diyecektim. Karım şeye mi çıktı?
He, çekmeyelim o zaman.
He canım, istemeyeni çekmiyoruz ablam.
Bacımın evi de hemen şurada ileride.
He, söyledi şu yeşilin öbür tarafı.
İşte bilmiyor da şöyle tam vatan oralardan kıvrandık da geldik.
Ama.
Hı, evet.
Herhalde damadından konuşmuş eşim.
Aha.
He, kayınvalidem kullanıyor demiş.
Aha evet. O aradı daha yeni de. Anne gelecek.
Elmas arabayı şöyle çıkarsana. Şu yana girmiyor.
Çıkar diyor.
Gelin bakalım.
Ne oldu anne? Arabada bir şey yok abi. Annem arabasına gitti araba.
Ya şimdi marşanayı da basar bunu çıkarsa.
Dur bakalım. Her arabanın bir şeysi oluyor.
Değil mi? Kaç araba değişti? Kaç araba? Adam on on beş tane araba değişti.
Ben de yeni aldım ilk arabam.
Öyle mi?
Ha, ilk arabamız.
Güle güle kullan.
Amin inşallah teyzem.
Minibüste kullandım.
Ya
Tekerlekleri yine inik tekerlekleri.
Arka bakayım şu an. Boya.
İnik mi?
Hmm.
Onu şey yaparlar.
Sürerken şu tekerlek Ben beyaz
Ha.
şey.
almak istiyorum arkadaşlar. Kırmızı olmasın diyordum. Hatta eşim diyor ki sen nasıl bayansın? Kadınlar hep kırmızıdan hoşlanır diyor.
Ben severim valla.
Ama ne olsun kırmızı olsun.
Aynen beş.
Ne laf bilmiyorum onu da.
Ben de beyazı çok seviyordum. Demek ki bir şeyi çok şey etmeyeceksin. Hani hem istemeyeceksin hem de isteyeceğim diye bir şey var ya.
Aynen. Evet.
Evet.
Bu öyle oldu. Kısmetimizde hayırlısıysa Allah kazası belası vermeyi nasip
Aynen.
Amin inşallah.
eder inşallah. He, hakkımızda hayırlısıysa olsun.
Bizim bizim de ilk arabamız kırmızıyla başladı bakalım. Hayırlısı Rabbim daha iyilerini verir inşallah ileride.
Bizim arabamız kahverengi bilmiyorum.
Benim bu sefer bir değişik sevincim var. Yani bunu anlatsam da anlayamazsınız zaten. Hep Serkan alıp geliyordu. Bu sefer farklı bir olay oldu arkadaşlar.
Bacı yüzüm bembeyaz görünüyor.
Niye ki?
Sanki ruh gibi, bilmiyorum.
Kanım değil mi yok diyorsun?
Acaba tele, şey Serkan'ın telefonundan mı?
Bu da kızımış. <laughs> Gel sen de gösterelim.
Ha, o, onun saçlarını çekmiş.
Hey göstereceğim de bırak beni diyor.
Elmas kapıyı aç.
Ha?
Burada sen
Arka kapı açılmıyor herhalde.
Orası açılmıyor. Şey, emniyet şeyini takmışlar. Ne yaptılar? Bir türlü açamadık da. O da öyle çocuklar için de iyi oldu. Biz de uğraşmadık. Bunlar var ya, şunları bindiriyor o tarafa.
Ay aç açtık gidelim.
Herhalde emniyet.
Sarmışlar.
Sen şunu çekele.
Şey diyor abla, sonra görüşürüz istersen. Serkan baka dursun arkadaşlar, yorulmasın zahmet gibi.
İnce buraya gel, araba gel. Gel, araba hareket edecek. Babam Bunu şu bakana bak niye?
He.
Bunu ben çok sevdim.
O zaten teyze insan bir şey alır mı?
Bu bizimkinden açık ama rengi.
Öyle mi?
Bizimki biraz daha koyu. Sanki bana öyle geldi, bilmiyorum.
Ya eksiği gediği var mesela şöyle sıfır paketinden çıkarmıyor. Onlar da göz önünde.
Nereye gidiyor Elma?
Abla motoruna bakacağım.
Serkan işte deneyip gelsin. Bakalım beğenecek mi?
Teyzeye diyorum ki teyzeyi çekme de bizi çek.
Alınmadı mı? Hani insan
Teyze diyorum bir sürüm, o da diyor ki çalıp ne etmesin. <laughs> Bizi tanımadığı için.
Biz bu biz buradayız rehinik.
He.
Elimi de gösterdim sana.
Ben de diyorum ki teyze diyorum şuradan şey, trafik polisine şeyini söyle.
Kaçırmazsan.
Ya insan ister istemez mesela sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum.
Ya, aynen.
Bana da birisi gelse ben de içime korku düşer yani.
He.
Yani.
Yani
He canım
Kaçırır mı?
tabii ki.
aynen.
Bir şey olur mu diye korkarız yani.
Abla bir de şöyle
Onla, o da haklı.
Bu devirde her şeye
kaçırsa bile plakası her şeysi
Emanet yani.
güvenemiyoruz.
Aynen aynen.
var yani bir de.
Güvenemiyorum.
Aslında güvensizlik de iyi bir şey değil.
Haklısın, ben sana hak veriyorum.
Ama güvenmek istiyorsun.
İşte bu
Ama insanlar
Ha,
bu zaman bu
yapıyor bu güvensizliği.
güvenemiyorsun.
zamanda çok zor ablacığım.
Ya çoluğunu çocuğuna, komşuna güvenemiyorsun yani.
Aynen.
He.
Eskiden öyle miydi?
Bu senin kızın mı?
Sizler çok
He.
Ben
çok küçüksünüz ama biz
He. Bunlar da senin?
Yok, bunlar bacımın, kız kardeşimin, şu benim.
çocukken ne?
Ha.
Komşuların evine girerdik, çıkardık,
Benim bir de büyük var da onun değişti.
He, şimdi iste, hadi gir bakalım.
oynardık, koştur koştur.
Girebiliyorum.
Daima'nın saçlarını gösterle, yüzünü gösterme de.
Bu ikisi benim kız kardeşim. Bu arabayı alacak alan kişinin çocukları.
Ha.
Benim bacım.
<laughs>
Yani güvenmek istiyor herkese de.
Öyle işte sevgili takipçilerimiz.
Evet.
Gel İnce.
Yani insan hani daha daha kavuşmaz.
Gerçi ben vallahi hiç kimseyi kötü gözle bakmam.
İnsan insana kavuşur diller ya.
Nerelisiniz aslen?
Yeşilovalıyız biz.
Yeşilovalı. Ha.
Düşen teyze.
Biz de Gülpınarlıyız.
Düşen kızım.
Hmm.
He.
Ya hepimiz din kardeşiz yani. Hepimiz
Evet.
He canım.
birbirimize.
O zaman Serkan işlem gelsin, o zaman görüşürüz inşallah.
Görüşürüz arkadaşlar.
Zaten bundan sonra Allah diyor.
Teyze eşitmen değil mi?
Sen de iyi misin? Sen de iyi misin oğlum?
Neyse inşallah. O mecbur alınacak.
He.
Çünkü şey çocuk e, kreşe gidiyor, babası götürüyor getiriyor da iş olduğu zaman da ben alıp geliyorum. Bir yere giderken işte bunu aldım. Doktora şeye o. Onu sağlamlaştırdı düşmesin. Ee, biraz da var.
Yo, o tamamen değişecek.
Ya o var ya önceden azıcık çatlaktı.
Top, toptan değişecek.
Ya ilk defa ömrümde böyle şey yaptım. Önümde araba, iki tane araba duruyor. Yeşil yanıyor, adam gitmedi. Ben de arkadan durmadım. Ben, yani aslında bende de suç yok. Çünkü o gidiyor diye hani kalktılar diye.
He.
Tak onu azıcık oğlanmış. Aynı senin eşin gibi.
He.
Teyze ne yaptı? Ne yapacağım? Çarptım dedim. Ondan sonra Ben baktım onun arabada hiçbir şey yok.
Ne oldu?
Ne yapacağız dedim. Benim için bir sorun yok dedi. Ben de o zaman benim için de yok dedim. O bindi gitti, ben bindim evime geldim. Yine gözlüyor öldüm.
İşte sen, işte sen şu hatalı olmasan o seni yaptırmak isterdi.
Elmas sürmek istiyorsan.
Onunkinde bir şey yok. Zaten ben vurdum yani.
Nasıl iyi mi Serkan?
He he.
Yani öyle çok değil.
İyi diyor Elmas.
Bence şunu yanlışlığına arkada arabaya vurmuş önde yani.
Yok önceden vardı.
Iz varmışmış.
He.
Önce zaten çatlak vardı. Ben hafif ondan sonra
İyice vurunca iyice kırdık diyor.
He, çok az çarptı diyor.
öyle şey değil. Zaten diyorum ya yeni kalktık şeyden.
Serkan.
Dedi binici misin alıp satıyor mu o şey damadın falan?
Ya aslında bineceğiz de işte
Şöyle geç tane teyze için.
Kışlık yani
denk
Çekmiyorum.
yazlık lastiğine var mı?
getirirse he yok yok.
Yok mu?
Ben kışı zaten kullanmam. Çocuklara bakıyorum ya. Ya şey, ben böyle alıp şey bir koya
Serkan teyze çarpının içinde sürüyormuşsun.
He.
Torunlarını götürüp
koya falan.
Bir bin istersen bize sen bak ya.
getiriyormuş.
Hem seveceğim mi?
Şimdi ben sevdim şöyle iyi yani.
Arabası güzel bir de
He. Şimdi
He.
motorunu da gösterir ustaya. Fiyatını anlaşır.
Tamam teyzem gel.
Buradan mı dönüp geliyorsun şey fırının oradan?
He.
Şurayı şöyle buradan.
O İlk ayda bindir istersen yanına
Yok
Gel koş bakalım
arabaya.
ben bilmem.
bir.
Sen yok korkmuyorum bacım, sen bin gel hadi.
Korkuyor.
Gel annem arabası.
Niye ikimiz biz de gider geliriz. Sen yolu gösterirsin.
Yok yok sen. E şuradan dönüyor hemen.
Şuradan şöyle buradan.
Yüz binin önünden döneceğim bacı.
Damat işte tek getirdim alıyor satıyor.
Yeni gelecek.
Evet,
Yani pazarlığı kimle yapıyorsun? Evet dostlar. Ben sanayiden geldim. Arkadaşlara incelemesini yaptırdım arabanın. Araba da burada. Şimdi satışına gidiyoruz. Elmas şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kuyruğu yan. Hani İlkay nerede?
Gelmiyor o şey yapıyor.
Ney?
Ha, oğluna kabak makinesi yapıyor.
Aa, İbrahim dur.
Arkadaşlar daha yalan gibi vallahi.
Hadi bin.
Ben mi sürüm sen sür.
Yo ben sürerim. Sen şuraya geç. Evet dostlar nasıl yok kız? Aramız kaç metre? Yağmur yağıyor. İlkay'la konuşuyor. Onun evi de hemen ileride.
Senin haberin yok abla, balkona çık da bak.
Senin İlkay haberin yok herhalde. Maşallah iyi yağmur yağıyor.
Burada yok diyor, doldurdu burayı. Ee, biz bekliyoruz.
Arabanın içinde bekliyoruz. Birazdan sahibi gelir. Motora geçeceğiz dostlar.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi.
Maşallah iyi yağıyor ama. Nasıl duygu Elmas araba almak?
Daha şey demedim, bir şokta gibi.
Alışamadın ya.
Aa.
<laughs> Şoka atladın.
Benim değil gibi geliyor daha. Evim olduğunda da öyle oldu arkadaşlar.
Satışını almayınca öyle olur.
Yo, satışla da alakası yok. Yani şişitmenin alemi yok şımarmanın.
Evine götüreceğin, satacağın. Yok canım şımar deme yok ki biz.
He, Allah'ım kazasız belasız binmeyi nasip etsin. Allah'ım olmayanlara da versin.
Amin. Allah cümlemize nasip etsin. Herkese nasip
Serkan sağ olsun her türlü arabayı getirdi. Hepsini bana sür sürdürdü ama bu benim ilk arabam.
İkinci araba değil.
Ee, hep Serkan alıp geliyordu. Ücretini de ödüyordu. Hep o getirdiği için bir şey oluyordu bana. Hani böyle e, yalan gibi oluyordu.
Nasıl olsa gidecek diyordu.
He, nasıl olsa gidecek ama bu öyle olmayacak arkadaşlar. Bunu kendi üstüme alacağım. <laughs> Ben istediğim zaman satılacak, istemediğim zaman da satılmayacak. O yüzden mutluyum.
Aynen.
Bunu yani e, dile getiremiyorum canlarım. Nasıl bir ifade olduğunu, mutluluk olduğunu. Rabbim herkese nasip etsin.
Amin. Allah herkese nasip etsin. Kimseye de kaza bela vermesin.
Gerçekten he, e, bir motor sürdüm geçenlerde. Sen şımardın başına gelecek var diyenler de olmuş. Çok tebrik edenler de olmuş. Allah razı olsun tebrik edenlerden. Şımarıp da motor sürmek şımarmaksa yani resmen kıskançlık, şımarmaklık değil de her şeyi öğreneceğim. Hiç kimseye muhtaçlığın olmayacak. Bu ne olursa olsun, ister araba sürme olsun, ister motor olsun. Mesela geçen gün e, İlkay bacıma araba aldık. Eğer benim ehliyetim olmasaydı bir, kişi, bir ehliyetliye daha ihtiyacımız olacaktı. Köyden birinin gelmesi lazımdı. Mesela ben kendi, kendi arabamızı götürdüm. Serkan da ablamın arabasını götürdü ki ihtiyacımız olmadı kimseye.
Aynen. Görüşürüz dostlar. Evet dostlar, eve geldik. Elmas'ın nar çiçeğini de getirdik eve.
Baba bunu büyüttürme yeri ne olsun?
Serkan, sen o jettanın paspaslarını getirdi buna sersim.
Sonra götür.
<laughs>
<laughs> Canın da neler istiyor.
Vale rüzgar çıkmış, tabakları tutmuş.
Ayhan'ın dünya yan haberi olmaz.
Vale köpek acım diyor. Beni, ben de resmen istiyor arkadaşlar. Ağzı yok, dili yok. Böyle tavuklarıma da bir yem atayım. Tamam annem, tamam tamam. Tamam.
Güle güle binsin Elmas. Allah herkese nasip etsin. Ne ne ne? Acıktın mı lan? Acıktın mı? Tamam, getiriyor. Tamam tamam geliyor. Elmas kumese niye atma da buraya atıyor? İbrahim abin yemeğini götür de yiye dursun hadi. Tavuklara Elmas yemini de attı.
Ne diyorsun?
Abine şu yemeğini götür de yesin hemen. Evet arkadaşlar, diğerinin mamasını da götürdü Elmas. Videomuz ikide bir bitiyor. Telefonun hafızası dolmuş.
Horozumuz var arkadaşlar. Ayhan.
Ayhan şu şeyini ye oğlum.
Kıymalını sıcağıyla.
Tamam geliyorum. Hey. İyi. Gözün aydın o zaman. Kaç tane yumurtlamış?
<laughs> O da mısır demiş.
O muymuş yumurtlamış dediğinde?
Uzaktan yumurta gibi gör.
<laughs>
Vallahi böyle hayallerim Paris oluyor. Vallahi ben de
Ulan ben de nasıl hızlı geliyorum tavuklar yumurtlamış deyince.
ben de sevindiydim. beş altı tane olduysa bahçeden az görmüyor. O da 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 mısır seveymiş.
O da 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 diyorum. O da da da.
O da da da.
<laughs> Ayhan'ın yanına bir girelim dostlar. Çal bakayım Ayhan'cığım, çal.
Evet Ayhancığım. Neymiş sürprizin hani bana?
Kulağıma takılı ya.
O mu?
Kamerayı kapat da gel.